Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a devam ediyoruz. Bugün Roblox'ta Roblox Jailbreak oynayacağız. Biliyorsunuz ben bunu oynamıştım. Bu acayip manyak keyifli bir oyun. Kendisini hatırlıyorsunuzdur. Jailbreak Atmosphere. Yani gerçekçi kaçış oyunu. Şimdi hemen hapisten kaçmayı deneyeceğim. Biliyorsunuz ben bu hapisten kaçamamıştım. Kaçsaydım da yakalanmıştım. Maalesef ki öyle bir şey olmuştu. Şayet bilmiyorsanız sağ üst köşeden bakın, şu kapıyı kapatalım. Kapat kapat kapat. Hop, sen de mi geliyorsun? İyi, hadi gidelim beraber. Biliyorsunuz en son yakalanmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi kaçıyoruz. Yanımızda da bir tane suç ortağımız var. Bugün hapisten kaçmayı başaracağım. Ben bu oyunu bayağı kafaya takmıştım ve bayağı üzülmüştüm. Zira herkes kaçıyordu. Yorumlarda hep öyle yazmışsınız. Bir önceki bölümü izleyebilirsiniz sağ üst köşeden. Herkes kaçabiliyoruz, çok kolay. Sen yapamadın demişti. Ben de bugün gördüğünüz gibi yanıma bir partner aldım. Beraber kaçıyoruz. Dostum hadi gidelim. You mama... Ne o, garip bir ismi var çocuğun. Neyse, çok önemli değil. Gördüğünüz gibi suç ortağımla birlikte kaçıyoruz. Ve artık özgürüz. Bir dakika. Her şey bu kadar kolay mıydı? E biz kaçtık. Arkadaşlar ben bu oyunu en son oynadığım zaman resmen var ya ölmüştüm, ölmüştüm. Kaçmayı bir türlü başaramamıştım. Burada ne var? Aa, silahlar. Güzel, ben bir silah alayım. Şu bedavaymış. Ha, Sweat Game Pass lazımmış. O zaman tabanca. Şunlara bakın neler var, görüyor musunuz? Bir sürü paralı şey var. Lakin biz bunu nasıl kapatıyoruz? SH değil mi? Değilmiş. Gördüğünüz gibi benim çok param yok. 950 dolarım var. Tabanca çektik şimdi. Ben bu çocuğu takip edeceğim. Zira bundan sonra bu benim partnerim. Zira beraber kaçtık. Anca beraber, kanca beraber. Götür beni bakalım dostum. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum çünkü. Bana birinin öğretmesi lazım. First person yok değil mi bu oyunda? Aa evet, yok. Bana birinin bu oyunu öğretmesi lazım. Ve sanırım You Mo Mo falan filan bana öğretecek bu oyunu bugün. <laughs> Güzel hatta iş yaptı. Gördüğünüz gibi şu an bir suç ortağıyla birlikte kaçtık. Ve askeri üsse geldik. Sanırım beni teslim edecek askerlere. Ha yok. Etmeyecek. Güzel. Bir an dedim bana ihanet edecek. Bittik. Neyse ki öyle bir şey yapmadı. Beni garip garip bir yere götürüyor. Böyle ara bir sokağa getirdi. Organ mafyasına falan satmasın. Malum bu oyunda herkes suçlu ya. Ben aslında hapse geri dönmek istiyorum ya. Öyle çok gezmek falan istemiyorum. Beni kötü bir yerlere götürmez değil mi? Yok canım. Bence güvenelim. Beraber hapisten kaçtık sonuçta. Aa, soygun yapıyor. Biz de yapalım. Hadi yürü. Yo mama, hadi soyalım şurayı. Hops. Lazerler benim işim arkadaşlar. Oba. Ben çok Mad City oynadım. Burayı nasıl soyuyoruz? Ve bu müzik neden var?
Benim bu müziğe yapabileceğim bir şey yok galiba. Var mı? Yok galiba. Şunları kırarak mı para topluyoruz? Galiba. Bunlara bak satacağız. Yani yumruk. Ha? <laughs> Ha, çanta geliştirmesi için para istiyormuş. Soy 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 soy. Hızlı davranmalıyız, hızlı. Polisler gelmeden buranın hepsini soymalıyız. Ve ondan sonra çıkmalıyız. 2500 dolarda çantamız dolmuş olacak. Ve ondan sonra buradan uzayacağız. Ben tamamım galiba. Daha fazla çalamıyorum. Allah'ım. Resmen bir önceki bölüm buradan kaçmayı bile başaramıyordum. Şimdiki halime bakın. Neredesin partner? Nereye gittin? Ortak. Ortak beni burada bırakma. Hiçbir şey bilmiyorum oğlum. Yukarıda ne var lan? Burada ne var? Abo. Burası tehlikeli gibi. Şuradan geçebilir miyim? Aa! Ne oluyor? Ha, bunlar kamera. Bunlarda zarar yok galiba. Geç gitsin. Var mı bir şey? Öldürmüyor herhalde, yok. Tam sıkıntı yok. <laughs> O zaman korkmaya gerek de yok. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli. Sanırım bunlar can yakıyor. Yakıyor mu? Bakayım. Maalesef öldük. Evet öldük. Ya aslında ben ölmezdim. Niye öldüm anlamadım. Çok saçma oldu değil mi? Kahretsin. Oturup bekleyelim. Bence eminim partnerimiz bizimle buluşacaktır arkadaşlar. O çocuk hain birisi değil. Benimle elbet buluşacaktır. Buluşmasa bile ben kendi başıma artık idare ettirebilirim kendimi. Bunlar nedir? Ha, paket almanız gerekiyor. Bak burada takım elbise falan var. Oo. Havalı. Lakin bunların hiçbirini almayacağım. Neden? Çünkü daha oyunu bilmiyorum. Bir paket almama gerek yok. Siz almamı öneriyor musunuz bilmiyorum. Bazen yazıyorsunuz Robux'ta şunu al bunu al. Ben oyunu bilmiyorum ki oğlum. Alsam da bir şey fark etmez. Arabalara falan bakın. Uf, neler var. Ben şu jipi merak ettim aslında. Neymiş bu? Değişik, baksanıza. Çağıralım şunu bir. Aa, safar arabası. Çok güzel. Ben bununla bir tura çıkayım. Nereden çıkabilirim? Ha, şuradan çıkarız herhalde değil mi? Tren yolundan çekilsene oğlum. Bumblebee çekil şuradan. Buradan çıkarız herhalde. Ya ne güzel o çocukla oyun öğreniyorduk oğlum ya. Ben şimdi nasıl gideceğim, nereden gideceğim? Hiç de bilmiyorum. Bu oyundaki amacımız tam olarak ne? Soygun yapmak galiba değil mi? Hapisten kaçıp para biriktirip malzemeler almak. Yani benim şu an soymalık bir yer bulmam lazım. Bakalım bulabilecek miyim? Biz burayı soymuştuk değil mi? Evet. Tekrar girelim. Belki de partnerimiz buradadır. Aa, biri daha geldi. Burayı soyabiliyor muyuz? Hayır. Neden? Daha önce soyduğumuz için olabilir mi? Muhtemelen. Sanırım belli bir süre geçmesi lazım. Ya benim partnerimi bulmam lazım. Buraya gelmiştik en son değil mi? Şu arabayı biz getirmiştik, evet. Bakın. Bu bizim sarı arabamız. Dostum, beraber kaçmıştık. Neredesin? İçeride misin? Beni bırakma. Aa.
Biri bana 50 dolar verdi arkadaşlar. Sanırım suçlulara bir maaş ödemesi var. Anlamadım ki. Birisi bize sırf suçlu olduğumuz için para ödüyor. Vay be. Kim acaba o iyi yürekli adam? Ben yalnız... Aa, helikopter var. Helikopteri araklayabilirsem. Evet, bunu yapabilirsem arkadaşımı bulabilirim arkadaşlar. Ortağımı bulabilirim. Ayrı düştük ama helikopter bizi kavuşturacak. Burası yalnız polis istasyonu oğlum. Abo. Burada yakalanırsak var ya, kesin ölürüz. Ben buraya giremiyorum. Etrafından dolaşabileceğim bir şey var mı? Yok galiba. İçerideki merdivenden başka çaremiz yok gibi. Abi bir dakika, dağdan. Şuradan atlayabilir miyim? Bence yaparız arkadaşlar. Ben Roblox'u çok seviyorum. Oynamak da güzel lakin ops, başaramadım. Ölmedik değil mi? Güzel. Lakin oyuna biraz ara verince çabuk unutuyorum. Mekanikleri falan bir garip geliyor. Malum sürekli GTA 5 yapıyoruz ya. Aa, burada var bir tane helikopter. Ben bunu çalsam. Hazır değil mi? Vallahi hazır. Yanlış yere oturdum. Yanlış. Hayır. Hayır, kalk. Polis geliyor olabilir. Tutuklanacağız. <laughs> Ne yapıyor benim karakter? Hiçbir şey anlamadım. Bekle beni. Hadi gidelim. Munci Özkan YT miydi onun adı, neydi? Bir dakika. Sen kimsin ya? Sen benim partnerim değilsin. Durdur şu arabayı. <laughs> Araba diyorum. Helikopteri. Nereye götürüyorsun beni? Beni kaçırıyor. Hayır. Bırak lan beni. Ha yok, kaçırmıyor, bir dakika. Soygun yapacağız galiba. Aa, yeni bir ortak buldum arkadaşlar. Eskisinin aha. <laughs> Ne oldu lan? Bizi attı galiba oyun. Eskisi zaten güzel değildi. Oh diyor. Attı attı bizi, evet. Ne yapacağız Özkan? Var mı bir planın? Vururum seni. Hain misin yoksa? He? Bu çocuk niye bembeyaz lan? Dur ben bir araba çağırayım Özkan. Beraber... Ha, beklememiz lazım. Sürekli arka arkaya çağıramıyormuşsunuz. O kötüymüş bak. Onu bilmiyordum. Ha gel Özkan. Burada araba var. Bununla gidebiliriz, atla. Gel seninle ortak olalım. Münci Ata Özkan. Güzel. Niye indin mi oğlum? Ne yaptı o? Terk etti galiba. İlginç. Sattı beni. Bu oyunda ortaklar çabuk satıyor arkadaşlar. Kimseye güvenemiyorsunuz. Bu devirde yemin ediyorum. Hapishaneden kaçmış birine güvenilmez. Gerçi hiçbir zaman güvenilmez değil mi? Dur bir dakika. Ben de hapisten kaçtım. O zaman bana da güvenilmez. Ha? O neydi lan? Ha, satın alabiliyoruz. Demek ki o yüzden benimle ortak olmuyorlar. Hapisten kaçtım ya. Kimse bana güvenmiyor. Yalnız benim para yapmam lazım. Arabamız kötü. Kıyafetlerimiz yok. Silahlarımız yok. Bir şekilde bir yerleri soyup zengin olmam ve kendimi bu oyunda güçlendirmem lazım. Sanırım oyunun temel amacı da bu. Yavaş yavaş öğreneceğiz bakalım. Burada sanırım kasa var değil mi? Bedava vermiş bakın bir tane. Açalım bunu. Bakalım ne çıkacak.
Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Ne verecek? Skin mi bu? Mavi. Ha. Ne işe yarıyor şimdi bu? Öyle verdi galiba. Ha Özkan. Özkan gel. Helikopter var bak gel. Beraber gidelim gel. <laughs> Bir insan helikopteri nasıl kilitler? Ben buna niye binemiyorum? Özkan. Bu senin helikopterin mi? Ha bir dakika. Otur diyor galiba bana. Değil mi? Geldim. Ya sen beni satmamışsın. Adamsın sen ya. Adamsın. Uç Özkan. Gidelim hadi. Seninle çok iyi partner olacağız oğlum. Seninle her yeri soyacağız Özkan. Hadi gidelim. Özkan. İhanet etmeyeceksin değil mi? Vururum bak. Şşt. Ha sür diyor. Tamam. Ayıpsın. Da binemiyorum. Yapabiliyorsan sür diyor da. Sen uçuracaksın Özkan. Sanırım senin helikopterin. Ya da benim pilot lisansım falan olmayabilir. Aa yok varmış. Tamam ben gidiyorum Özkan. Görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Bu da biraz haince oldu ama. Özkan görüşürüz. Ben bunu hurdacıya satacağım Özkan. Şaka şaka. Arkadaşlar insan partnerini yarı yolda bırakır mı? Özkan. Kandırdım oğlum gel. Şşt, yok yok. Seni satmıyorum gel. Özkan nerede? Özkan. Polis mi yakaladı seni yoksa? Ne oluyor lan? Aa birisi bize sıkıyor. Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun lan? Aa pompalıyla sıkıyor. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen kimsin lan? Sen ölmeyi bayılmak mı sandın? Gel buraya. Özkan helikopterimizi çalıyorlar. <laughs> Özkan neredesin? Özkan helikopterimiz. Özkan. Loki çaldı Özkan. Özkan nerede lan? Neyse ya ben onu zaten sevmiyordum. Loki benim yeni partnerim arkadaşlar. Tanıştırayım. İçeride de bir tane çocuk var, breakdance yapıyor galiba. İndir lan beni. İndir. Ben gitmek istemiyorum. Bu helikopter Özkan'la benim... <laughs> Ne oldu lan? Yanlış bir tuşa bastım galiba. Abi bir dakika. Arkadaşlar baga soktum. Şuna bakın. Helikopter kalkamıyor. Baksanıza. Bırakmam bunu. Bu benim helikopterim. Beni götürüp organ mafyasına satabileceğinizi düşündünüz ama yanıldınız. Beni kimse zorla... Tamam tamam kendi isteğimle geliyorum tamam. Lanet olsun. Allah kahretsin ya. Oldu öyle bir tatsızlık. Neyse Loki. Hadi gidelim bakalım. Özkan yok arkadaşlar artık. Yanımızda Loki var. Ne yapalım? Biz de Loki ile beraber bir yerleri soyacağız. Ha. Müze. Burayı soyabiliyor muyuz? Sanırım. Gel Loki. Özkan'dan hayır yok. Aynı anda basacağız galiba.
Ha, 60 saniye diyor. Tamam, bekleyelim o zaman. Loki'nin arkasında ne var? Abo! Roket var, gördünüz mü? 60 saniye bekleyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Loki bizim yeni partnerimiz. Sanırım bu çocuğa güvenebiliriz. Yani iyi birine benziyor. Sırtında jet falan var ama olsun. Bir hainlik yaparsa tabancamız var. Çaktırmayın. Kafasına sıkarız. Alır çıkarız buradan. Hazır mı bu? 29 saniye. Çabuk geçer canım. Sayılı zaman sonuçta. Hey sen! Şşt, şşt. Ne yapıyor lan bu? Loki! Helikopterimizi çalıyor Loki. Loki! Bu çocuk helikopterimizi çalıyor. Öldür şunu Loki. Hain! Sana bir an güvendik oğlum biz. İhanet etti, gördünüz mü? Aa, aldı gidiyor. Haine bak. Getir Loki, getir. O haine güvenmeyelim, gel. İkimiz ortak olalım. Bas aynı anda. Ve içerideyiz. Hayda, bunlar sanırım zararlı değil mi? Ha, kemikleri toplayacağız. Bu kiloyla çalışıyor. Harika. Ajanlık benim işim arkadaşlar. Benim işim. Ben 5 kilo topladım. Ne yapacağız şimdi? Bu kadar mı? Sanırım. Bu arada burada niye müzik var? Bu müzikleri kapatabiliyor muyduk? Bu nedir? Sanırım kaçma yöntemi. Ha, şuraya getireceğiz, dur. Benim puzzle'larla aram iyidir, dur. Loki oğlum. Loki bozuyorsun Loki. Loki bana bırakacak mısın? İyi lan, al sen yap, ben anlamıyorum, tamam. <laughs> Sanırım ben bozuyordum. Ben de yapardım yani, kolaydı. Peki şimdi ne yapacağız? Yalnız gerçekten şu arkadaki müzik sanırım muhtemelen teliflidir. O yüzden ben buraya kendi müziğimi ekleyeceğim, evet. Çektim. Açıldı sanırım. Anlamadım ki. Ha, burada iki tane switch var. Şimdi anladım. Bir dakika, şu müziği... Heh. Yok ya, <laughs> kapattık, tamam. Oh. Loki. Bak ne yapacağız biliyor musun? Aynı anda çekeceğiz. Bak 1, 2 var. Hadi Loki. Yapabiliriz. Aynı anda çekeceğiz hadi. Ben burada bekliyorum. Birin ışığı yandığı an 2'yi çekeceğim. Sonra da kapı açılacak herhalde. Baksanıza. Taktik bu. Çektim. Dediğim gibi oldu bakın. Loki neredesin dostum? Kaçtık sanırım. Loki? Oo, kıyafet ki... Yok sen Loki değilsin lan. Sen kimsin? Loki nerede? Loki'yi çaldın mı? Nereye gitti? Aa, çocuk kayboldu lan. Oha. Aa, geldi. Loki dostum. Ulan ihanet ettin sandım bir an. Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni almaya geldi. En iyi dostum Loki. Bundan sonra arkadaşız lan. Kan kardeşiz hatta. Hapisten seninle kaçmadım ama bence iyi bir ortak olduk arkadaşlar. Peki bu 5 kiloyu nereye götüreceğiz? Bu kemikleri ne... Oha! Bu çocuk ne yaptı lan?
Bu kemikleri ne yapacağız? Bilmiyorum ki ben. Sanırım burada bir yere götüreceğiz. Aa, atladı, ne oluyor? Loki? Sanırım öldü. Yok ha, ölmemiş, bir dakika buradaymış. Oğlum öldün sandım lan. Bunu nereye götüreceğiz? Baksanız arkamızdan dolarlar dökülüyor. A, collector. 3500 dolar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Loki bana oyunu öğretmeye başladı. Lakin bu videonun sonuna geldik. Ben sanırım Loki ile biraz daha soygun yapacağım. Hadi Loki gidelim. Gördüğünüz gibi oyunu yavaş yavaş öğrenmeye başladım. 3500 dolar bile kazandım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben gayet acemiyim. Lakin bu oyunu öğrenmeye kararlıyım. Öğreneceğim. Loki bana oyunu öğretecek. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Loki düşürme. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha, minigun var lan. Al oğlum şunu, al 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 al. Ah! Anasını satayım. 999 kurşun var. Abo. Kralı gelsin lan. Kralı. Minigun buldum burada oğlum. Ha. Nerede lan o kralınız olacak lavuk? <laughs> Bunu bulacağım hiç aklıma gelmezdi. Çağırın lan kralınızı. Arkadaşlar bulduğum silaha bakın. Kralınız gelsin lan. O zombi kralını görmek istiyorum. Kim lan o lavuk? Ha? Çağırın kralınızı. Ay, arabaya zarar vermeyelim, o bizim. Çağırın lan kralınızı. Erkekse gelir buraya. Hadi lan. Abo oğlum yok ediyor lan. <laughs> Gelsin lan delikanlıysa. Yalan anasını satayım. Burada kral mıral yok. Siz gidin. Kralınız gelsin lan. Aa! Gelsin de. Ya. Ha? Ha? O ne lan? Çocuklar. Sakın kralınız bu demeyin.